C H P'de bu kez kurultay süreçlerinde olmayan bir şey oluyor. Örgütler, il ve ilçe örgütleri görevden alınmaya başlandı. Şimdi C H P'de her zaman il ve ilçe örgütlerini görevden alma alışkanlığı vardır. Eski genel başkanlarda, mevcut genel başkan da bunu sık sık yapmıştır. Ancak diyor konuştuğum herkes, ilk kez kurultay süreci başladıktan sonra böyle bir şey olmaya başladı. Yani bunu son derece anti-demokratik buluyorlar. Yani diyorlar ki yani oyu belli, tavrı belli, hop görevden alınıyor. Gerçekten de bu, bak tırnak içinde söylemiyorum, açıkça söylüyorum, siyasi ahlaksızlıktır. Şimdi şöyle bir şey mesela. Diyelim ki İstanbul'da bir mahallede AK Parti'ye hiç oy çıkmıyor. Yüksek Seçim Kurulu diyor ki bu parti oy veremez, bu, bu seçmenler oy veremez, o seçmenleri siliyor. Şimdi C H P'nin genel merkezinin yaptığı Tam da bu.
Tam da bu.
Şimdi bunu mesela Y S K yapsa ne der C H P Genel Başkanı? Kendisi tam da bunu yapıyor. Çok açık söylüyorum. C H P Genel Başkanı bugün A K P Genel Başkanı'na, AK Parti Genel Başkanı'na, Recep Tayyip Erdoğan'a demokrasi dersi verecek, ona demokrasiden bahsedecek, ona özgürlükten, hukuktan dem vuracak pozisyonda değildir. Kendisinin yanında Tayyip Erdoğan yemin ediyorum ki artık daha demokrat bir görüntü sergilemeye başlamıştır. Bak yemin ediyorum ki hiçbir şey, hiç kimse Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha anti-demokratik değildir.